Bir yerde ifade ediyor, diyor kabir alem-i ahirete açılmış bir kapıdır. Cenab-ı Hakk'ın bu kainatta kanunu vardır. Bütün güzel ve çirkinlerin arasında bir berzah yerleştirmiştir Cenab-ı Hak. Yazla kışın ortasına Cenab-ı Hak neyi yerleştirmiş? Baharı yerleştirmiş değil mi? Bahar olacak. O baharda bedeller ödenecek, yağmurlar yağacak, çamurlar olacak, fırtınalar kopacak ki yaz gelsin. Cenab-ı Hakk'ın bu kainattaki sünnetullah kanunudur. Kabir alem-i ahirete açılmış bir kapı diyor. Ön ciheti azaptır, arka ciheti rahmettir. Bütün dost ve sevgililer kabrin öbür tarafındadır. Bugün İmam-ı Rabbani Ahmed-i Faruki Hindistan'da hayattadır diye ziyaretine bir davet vuku bulsa, bütün zahmetlere ve tehlikelere katlanarak ziyaretine gideceğim. Aynen öyle de İncil'de Ahmet, Tevrat'ta Ahyet, Kur'an'da Muhammed ismiyle müsemma, iki cihanın güneşi, Fahri Alem ve bütün sevdiklerimiz kabrin öbür tarafında muhat olarak sakindir. Onlara gitmek için niye acele etmiyoruz? Geri kalmak hatadır. O yüzden kabir de berzahtır. Bir geçiştir. Yani bu dünya ile ahiret arasında bir geçiş. Bu dünya kıştır. Yani bura yaz değil, bura kış. Kabir ara geçiş, ilkbahar, sonra inşallah tabii bu ehli iman için sonra muhteşem ve ihtişamlı bir yaz, bir cennet bizi bekliyor. Ehli dalalet için tam tersi, dünya onun cennetidir.